Evet, şimdi Bosna Hersek'in en meşhur yeri Mostar Köprüsü'ndeyiz. Mostar şehri Bosna Hersek'e ortalama 2,5 saat falan uzaklıkta otobüsle. Trenle de 2 saat. Yaklaşık 12 saattir yoldayız. Karadağ'dan buraya kadar otobüslerle yolculuk yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi gölün alt tarafları.
Nasici, koliko nam treba grill?
Pardon. Evet, şehir niye boş anladık, buralar kalabalıkmış. Hep turist.
2 euroymuş bak bira.
Evet, bir turist de burada. Yo.
Ne?
Osmanlı kızı.
Orada ileri ileri. Burada bir şey yok ki. İleri yürüyeceğiz ya.
Köprü aşağıda. Niye ileri yürüyoruz?
Aşağıya gidiyor.
Köprü aşağıda derken?
Fakirin yüzü güler mi ya? Hep Scotland. Irish.
Kardeşim biz turist değil miyiz?
Very ne diyormuş?
Biz turist değil miyiz?
Manchester.
Ha bu da benziyor. Bulduysa sömürüyordu. Heh, Akın senin yerin burası ya. Atarsın burada kendini bir denize.
Tabii tabii kesin. Evet.
Evet, mekana geldik.
Burası da Mostar Köprüsü'nün.
360 derece panoramik görüntüsü. Buradan bir drone kalkar gibime geliyor benim.
Kanka dur çekeriz şunu bir. Var ya videoda bunu söyle bana.
Niye lan? Seni övdüm işte.
Suyun temizliği. Evet şu an
Soldan gidelim ya.
solda aynen çarşıdan. Mostar'ın şehir merkezini geziyoruz.
Akın, soldan
Ha, çarşıyı gezelim oradan çıkalım diyoruz. Az hızlı hızlı yürüyelim. Mostar şehir merkezi. Gördüğünüz tamamen turistik. Turist geçirmasyon. Değil mi Serhat?
Efendim?
Tamamen turistik yapmışlar.
Ya bu turistler başka turistler.
Magneti buradan mı alacağız?
Ha? Magneti şeyden alalım ya, oradan alalım. Burada falan var.
Bakın bu nasıl bir yemek?
Peynir, balık, kebap, karışık söylemişler.
Para tabi ucuz bunlar da Salim. Nasıl bir sofra kurmuşlar?
Bak.
Yiyecek misin soruyor.
Alırız ya. Tuvalet olmuş 2 euro.
Bir mark.
Tamamen turist üzerine kurulmuş bir yer. Thank you.
Önüne gelene thank you diyor. Önüne gelene thank you.
Ne?
Hep kibarca geri çevirmeler. Her önüne geleni reddetmeler.
Evet. Şöyle fiyat göstereyim. Cevabı 8. Cevabı dedikleri köfte. İnanmayın. Ama bol köfte.
Tabii.
Et de güzel. Ama video çektim bana orada.
Tereyağlı kaşarlı.
Ice cream. Ice cream istiyor musunuz? Birden Maraşlı böyle bir şey geldi.
Kulağa verip geri çekseydin.
Yok, oyun.
Magnetler 1 euro. Dahan. <laughs> Bunu senin için çekiyorum. Sana verdiğim değeri gör Dahan.
Balkan'da her şey böyle Türk insanlar var.
Öyle buralar.
Özgüven gene yükseklerde, Everest'te bak.
Şu anda Bosna Hersek'in merkezindeyiz. Çarşı başındayız. Burası da çarşı başının en merkezi yeri. Sebil dedikleri bir çeşme. Ama musluklardan su akmıyor şu anda. Musluklar maalesef. Gir bir yerden. Şu anda baş çarşıda başıboş geziyoruz. Solumda Salim Narin, sağımda Stratejici. Evet, Bosna hakkında ne düşünüyorsun?
Bosna hakkında ne düşünüyorum? Şu an bir şey düşünemiyorum çünkü aklım gitmiş durumda.
Niye aklın gitti?
Malum sebeplerden dolayı.
Salimciğim, beğendim buraları.
Güzel ya. Değişik. Türk kültürünü simgeliyor her şeyiyle.
Sabah geldiğimizde bir tane Allah'ın kulu yoktu.
Tabii sabah 7'sine gelirsen.
6'da ayak bastık buraya. Ama şu anda İstiklal Caddesi'ni aratmayan bir kalabalık var.
Aynen ya.
Çek çek. <laughs> Dedim aldım onu.
Boş geçme.
Bu arada ne nargileci ne tatlılara da kart geçmez yani, bilginiz olsun.
Tamam kanka geçmezse mecbur.
Aha. Sen para bozdurdun mu?
Aha bozdurdum.
Salim'cim sen niye dolar bozduramadın?
Çünkü ben anlamıyorum ya. Change Office'in doları yok. 90 dolar çıkartamadı, diyor ki dolarım yok.
İnternet olan bir yere gidiyorum. Kız arkadaşı isteğimi kabul etti. Mesaj atmam lazım.
Şunu videoda konuş, videoda.
200 gram ne katman gerek?
Tamam. Sevgilimle görüşeceğim.
Kasabet derdinde koyu can derdinde.
Allah Allah.
Evet.
Şuradan birine soralım ya nerede güzel bir trileçe yiyebiliriz.
Trileçe. Şimdi güzel bir trileçe arıyoruz. Bu arada drone uçururken de polise şikayet edilmekle tehdit edildik. Öyle bir.
Ya o adam kıllığını yaptı ya.
Ha bilerek yaptık. Kafama düşerse kafana.
Kafana düşün ondan sonra şikayet et.
İki kelime mesajlaş bağlanmam lazım. Bitti mi?
Bitti. Bunlarda ne var?
Girelim. Ara sokaklara dalıyoruz. Kafamıza göre. Burada lokumcu var.
Tatlı.
Ne yazdın kanka?
Dedim sokakta yürüyorum dedim.
Ha.
Bir yerde sorarız ya. Selamünaleyküm.
Eyvallah.
Abi burada triliçe yiyebileceğimiz yer var mı? Çay, kapa, Triliçe. Nerede yeriz? Aşağıdan solda. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Bize burası gelmez.
Adam demek ki Türk özlemiş. Yarın şu kaymaklı böyle deneyelim ya.
Mongolya ne kadar benziyor?
Kime?
Yok, alakası yok.
Sola döndünüz de. Nerede acaba? Ama burada da saç var.
O ayrı, o şey. Orası adı öyleydi.
Şifresi internet, krem şantiye. Kardeş, İnternet ihtiyacın varsa bağlan.
Tamam, burada mı duracağız oğlum? Yok kanka, gideceğiz zaten, şimdi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ki?
Ya şeye, Kraliçe buraya. Herhalde burası galiba.
Bakalım var mı?
Yok, baklava var. Yok, burada değil. Yok ki. Aa, var.
Var mı?
Hı hı.
Kaç km? Kaç kilometre?
3. 3 km. Nasıl 27 lira. Öyle yarısı.
Baklava 2.
Hı hı. Evet, bugünkü turumuz Saraybosna'nın kapalı çarşısından başladı. Şimdi burayı geziyoruz.
Evet, hep Osmanlı ve Türk motifleri.
Hı hı. Evet, hep Türk.
İhtişamlı ama ha, güzel yani. O tarihi şeyi veriyor.
Hı hı. Bayağı ihtişamlı.
Bizimkinin yanında tabii sönük de.
Ama çok bir şey yokmuş içinde. İçi biraz boş geldi bana.
Çantacı mantacı işte ya.
Ha, hediyelikçi. Bizim YouTube kanalı artı 18'ler, ben sana söyleyeyim. Oy maşallah.
Kesinlikle her stand başı. Burada dünya güzellik yarışması falan mı düzenleniyor? Ben anlamadım ki.
Tam bitti zaten. Hadi geri dönelim.